Merhaba.
Merhaba, paranı verir misin?
Tabii param burada. Buyurun.
Burada.
Alayım. Teşekkür ederim. Şimdi ben 5 kilo pirinç istiyorum.
Tamam. Pirinç var mı ki?
Var mı elinizde?
Yok, pirinç yok.
Şey alayım o zaman. 4 kilo havuç alayım.
Tamam, gel güzel. Ha, var mıymış bakın.
Var mıymış?
Var mıymış bakalım.
Peki bir de ilaç alayım. Bir tane de ilaç istiyorum.
Tamam, ilaç alırsın işte. Şimdi burada değil, marketten sonra.
Peki. Şey var mı? 2 litre yağ istiyorum.
Tamam ki kiraya ona sana iyi gelir, tamam mı? Şu içince kahvaltını yapamayacaksın anne, görsün bir taraftan.
Tamam. Ne zaman gelir bunlar benim elime? Ne zaman ulaşır?
15 kuruş paramı var.
Paranızı vereyim. Buyurun.
Burada.
Para üstünü. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Yine gelirim.